Yedinci sınıfa hoş geldin Tonguç evladım benim.
Hoş bulduk hocam.
Süper bir sene bizi bekliyor ve okulun ilk haftasıyla alakalı bize tavsiyelerde bulunur musunuz diye birçok yorum geldi. Biz de bunlara bazı tavsiyelerle cevap vermek istiyoruz Tonguç evladım.
Sağ olun hocam.
on iki Eylül pazartesi günü, yani bu pazartesi okulumuz açılıyor. Süper bir sene bizi bekliyor. Süper geçecek bu sene, hiç endişe etme.
Yedinci sınıf zor mu hocam?
Ve yedinci sınıf, onların hepsini sana anlatacağım. yedinci sınıfla alakalı bazı tavsiyelerde de bulunacağım ama şunu bilmemiz gerekiyor. İlk başta okulun ilk haftasını önemsememiz gerekiyor. Çünkü bizim için bir işe nasıl başlarsak öyle gider. Yani döneme nasıl başlarsan öyle gider Tonguç evladım benim. Sen de döneme iyi bir başlangıç yapalım ve seneye iyi bir başlangıç yapalım. yedinci sınıfa iyi bir başlangıç yaparak sonuna kadar aynı tempoyla ilerletelim istiyoruz. Peki tavsiyelerimizden ilki ne biliyor musun? yedinci sınıf veya beşinci sınıf veya sekizinci sınıf hiç fark etmez.
Buyurun hocam.
En önemli şeylerden bir tanesi okulun ilk günü yanında mutlaka defter ve kalem götür. Yani bu der, ders olmaz bilmem ne falan filan deme. Okulun ilk günü bile ders işleyen hocalarımız olabilir. Aynı zamanda mutlaka bir şeyleri not alman gerekebilir. Ciddiyetli ve disiplinli bir şekilde defter ve kaleminle giderek okula kendi öz disiplinini de sağlamış olursun. Yani ilk gün bizim için defter ve kalem şart ve not almak da şart diyebilirim. Aynı zamanda paylaşım çok önemli ve arkadaşlarınla üç ay boyunca ayrı kaldın ve birçok Birçok yaz tatili macerası biriktirdin, arkadaşlarını da biriktirmiştir.
Çok özledim hocam arkadaşlarımı.
Sen de onlarla bu paylaşımları yaparak arkadaşlarınla vakit geçirmeyi ihmal etme. Maceralarınızı anlatın. Bu sene nasıl geçeceğiyle alakalı dertleşin, muhabbet edin. Bu da bizim için çok önemli. Çünkü ben senin yaşındayken okulun açılması için dua ederdim. Arkadaşlarımla buluşacağım işte.
Çalışkanmışsınız hocam siz de.
Hayır, o açıdan değil. Arkadaşlarımı göreceğim diye tekrar heyecanlanırdım. Dolayısıyla sen de aynı heyecanla arkadaşlarınla muhabbet etmeyi ihmal etme diyorum.
Ben de özledim hocam arkadaşlarımı.
Aynen, ben de özledim gerçekten de. Ve aynı zamanda en önemli şeylerden bir tanesi de özgüven. Yani kendine güven Tonguç evladım. Bu sene çok güzel geçecek. Bu sene en iyi notları alacağım. Takdir, teşekkür. En iyi şeyler benim olacak diyerekten kendine lütfen güven. Ve aynı zamanda bu özgüvenle beraber öğretmenlerinle iletişim kurmaktan da kendini alıkoyma ve öğretmenlerine daha güzel bir şekilde sohbet et, muhabbet et ve aynı zamanda her şeyi paylaşabilirsin onlarla da. Ve bu sayede sözlü notların iyi gelecek, yazılı notların iyi gelecek ve aynı zamanda okuldaki prestijin de artacak, merak etme. Ve kendine de güven. Bu sene Bu sene çok iyi geçecek Tonguç evladım ve disiplin de bizim için çok önemli.
Takdir almak istiyorum hocam.
Disiplin demek aslında düzen demek Tonguç'um. Yani her gün ne yapacağımız ve aynı zamanda işte hangi konuya çalışacağımız ve benzeri bunların belli olması insanı çok rahatlatır. İlk hafta diye rahat davranma ve bu ilk haftanın da kendine özgü bir disiplini olsun ve kendine güven ve aynı zamanda notlarını al ve aynı zamanda bunları da tekrar etmeyi de ihmal etme diyorum. Bu disiplini baştan korursan sene sonuna kadar bu şekilde götürebilirsin. Ama bazı arkadaşlarımız diyecekler aman zaten dersler boş geçiyor, kimse gelmiyor, konu işlenmiyor, biraz daha tatil yapalım diyen arkadaşlarımız mutlaka olacaktır. Ama bunları önemseme, bizim için önemli olan başlangıcı iyi getirmek evladım. Ve yedinci sınıfta hangi kaynakta ilerlemeliyim diye birçok soru geldi bizim önümüze ve bununla alakalı bizim en önemli kaynağımız ne biliyor musun Tonguç evladım benim? Programımız, yani planımız. Mutlaka mutlaka programla planla ilerlememiz gerekiyor.
Biz sana yedinci sınıf YouTube kanalında süper bir program hazırladık ve planımızı da yaptık. Ve bu plana uygun bir şekilde ödevlerimiz var, canlı yayınlarımız var, derslerimiz var Tonguç Evladım benim. Ve aynı zamanda bu programa uygun bir şekilde ödevlendirmeleri yapacağımız...
Bu sene çok mu ödev var hocam?
Evet ya, çünkü hani gelecek sene L G S senemiz, bu sene çok iyi altyapıyı oluşturmamız gerekiyor ve çok sağlam bir şekilde test kaynaklarından da daha fazla teste alışmamız gerekiyor. O yüzden bu sene bizim için çok değerli ve bununla alakalı da bütün kaynakları tek bir yerden ulaşabileceğin bir ne hazırladık senin için? Şampiyon paketi hazırladık.
Oo, şampiyon.
Şampiyon paketi de gerçekten şampiyonlara, yani sana özel ve şampiyon paketinin içerisinde Tonguç Evladım benim yedi tane kitabımız var, beş tane dinamo kitabımız var. Matematik, Türkçe, fen, sosyal ve İngilizce olmak üzere ve aynı zamanda sözel ve sayısal soru bankalarımız var.
yedinci sınıfa yedi kitap.
Ve aynen yedinci sınıfta yedi tane kitapla zaten bu seti edinirsen bütün ihtiyacını, kaynak kitap ihtiyacını karşılamış oluyorsun. Senin için en güncel ve en doğru soruları yaptık. Hatta içine bu kitaptaki sorulardan, bu kaynaklardaki sorulardan daha fazlasını, yani dijital soruları da koyduk. Yani bu kitaptan daha fazlası dijitalde ve süper bir şekilde harika bir sene bizi bekliyor. yedinci sınıfı harika geçireceğiz ve bu kaynakların, yani bu şampiyon paketinin hepsine de aşağıdaki Tonguç kitapçılarının linkinden ulaşabilirsin. Aşağı senin için açıklamaya koyduk ve bu linkten kendine yakın olan il ve ilçeyi seçerek buradaki kitapçıdan bu paketi rahatlıkla alabilirsin. Veya tonguç mağaza nokta com bizim resmi web sitemiz zaten, kitap sitemiz, oradan da alabilirsin Tonguç Evladım benim. Ve aynı zamanda aynı zamanda yedinci sınıf kanalına abone olmayı ihmal etme, bildirimlerini mutlaka aç. Ders videolarımızı buradan paylaşacağız. Canlı yayınlarımız burada olacak.
Canlı yayınlar olacak değil mi hocam?
Ve aynı zamanda altıncı sınıf aboneliğin varsa da oradan da çıkma lütfen, bize destek olmaya devam et Tonguç evladım benim. Ve en önemli istediğim şey ne biliyor musun? En önemli istediğim şey senin başarın.
Buyurun hocam.
Bu sene süper geçecek. Kendine inan ve kendine güven. Süper bir sene bizi bekliyor. En güzel başarılar bizi bekliyor diyerek ödüllü sorumuzu yap. Hadi bakalım yorumlara yolla bakalım.
Sağ olun hocam.